İtecik Tepesi'nden merhabalar. Kayaağıl köyünün içinden geçip İtecik Tepesi'nin en zirve noktasına tırmanmak istiyorsanız bu dağları dolaşarak çıkmanız gerekmekte. Manzarası mükemmel. Tabiri caizse bütün Uşak ayaklarınızın altında. Evet. Yani konumu itibariyle şehrin en yüksek tepesi olduğu için çok sayıda baz istasyonu var. Burada biraz çevre kirliliği, görüntü kirliliği mevcut olsa da manzarası mü- mükemmel. O yüzden çıktığınıza değiyor. Konumu ve çevresi itibariyle eşsiz bir doğa harikası. Şu aşağıda gördüğünüz hani türküsü şarkısı da olan orada bir köy var uzakta, gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüz dediği köy İlyaslı. Ve hemen yukarısında Çukurağıl. Evet, işte orası Çukurağıl. Rüzgarın sesini işitmektesiniz. Yani uçmamak için kendimi zor tutuyorum. Şu an en zirvedeyim. Bulutlara komşu, kuşlara yoldaş.